Sen gidebilirsin Kavak.
Yok yenge. Kahvaltım bitince hemen seni alıp geri götürmem söylendi. Beklerim bitene kadar.
Ben işim bitince sana haber veririm, gelirsin. Çocuk muyum ben? Kapıda mı bekleyeceksin böyle?
Öyle söylendi, beklerim.
Ben şimdi rahatsız oluyorum, git Kavak desem gitmez misin?
Gidemem.
İyi, burada kavak ağacı gibi dikil o zaman. Ya kusura bakma. Dalga geçmek için söylemedim. Sana niye kavak diyorlar? Doğan'ın mizah anlayışına mı kurban gittin?
Soyadım Kavak.
Ha öyle. Peki adın ne? Ben öyle lakap kullanmayı çok sevmem. Adınla hitap edeyim sana.
Kavak.
Peki Kavak.
Yenge içeri girdi.
Tamam. Gözünü bir an bile üstünden ayırma. Çıkınca al getir.
Tamamdır.
Adam hareketlenirse haber ver de sorun çıkmasın.
Sare, Levent'ten haberin var mı? Bir anda ortadan kayboldu. Şimdi de Türkiye'den çıktığına dair bir bilgi geldi. Sare, sana bir soru sordum.
Levent öldü.
Sen ne diyorsun kızım? Ne demek öldü?
Ben vurdum Levent'i.
Sen şu işi bir baştan anlat bakayım.
Otele gitmişsin gözünü korkutmaya ama anlamamış. Paranın kokusunu aldı baş belası. Eve bir gittim Doğan'la oturuyorlardı.
Bir şey mi anlatmış yoksa?
Bir şey söylememiş ama her şeyi anlatmakla tehdit etti beni. Ela'yla gözümü korkutmaya çalıştı. Yapardı da biliyorsun. Bir an bile gözünü kırpmaz atardı yavrumu tehlikeye.
Sonra?
Doğan'a tam benimle ilgili bir şey söyleyecekken vurdum.
Silah?
Doğan'ın belinden silahını aldım.
Bir saniye. Sen şimdi Doğan'ın belinden silahını mı aldığını söylüyorsun?
Evet.
Sare, Doğan belindeki silahı kaptırır mı sence?
Yalan mı söylüyorum yani?
Hayır hayır onu demek istemiyorum ama yani sanki bana anlatmadığın başka bir durum var. Doğan bir şeylerden şüphelenip de Levent'i vurmuş olabilir mi?
Hayır. Anlattığım gibi oldu işte.
Ceset ne oldu?
Doğan halletti.
Silah?
Doğan'ın silahıydı, halletmiştir onu da.
Yani Doğan'ın elinde senin işlemiş olduğun bir cinayete ait kanıtlar var.
Ben kendimi değil Ela'yı düşünüyorum.
Onu merak etme, her şey yolunda, hiçbir şeyden haberi yok.
Ela'yı görmek istiyorum.
Sare şu anda sırası değil. Ortalığı karıştırma.
Ya Doğan istiyorsan git gör dedi, ben de görmek istiyorum. Nerede Ela?
Sare, bunu daha önce de konuştuk seninle. Yerini bilmemen Ela için en güvenlisi. Görmüyor musun Doğan'la neler yaşıyoruz? Sabah bile neyle karşılaşacağımız belli değil.
Doğan'ı idare ediyorum ben, sen merak etme.
Ya, Doğan'ı tanıdığını sanıyorsun. Bu adam ne kadar zeki ve ne kadar acımasız haberin yok. Esra bir gün bana geldi endişeyle. Doğan benim kim olduğumu öğrenmiş olabilir mi diye sordu. Bazı tavırlarını garipsemiş.
Benim bundan haberim yok sonra.
Bir süre dikkatli davrandık. Hatta bir süre görüşmedik. Sonra her şey normale döndü.
Kardeşim artık hayatta değil, bu mu normal?
Sakın beni suçlamaya kalkma.
Seni suçlarım.
Esra sana bırakmak istediğini söyledi. Kızıyla sakin bir hayat kurmak istiyordu. Söyledi sana.
Biz bu yola beraber çıktık. Herkesin yapması gereken görevleri var Sare.
Esra bu işe uygun değildi. En başından sen de biliyordun bunu. Beni gönderecektin Doğan'a.
Sen üç kere karşısına çıktın adamın. Üçünde de bir şey olmadı. Ama Esra ilk seferinde kancayı taktı bu adama. Ne yapsaydım yani? Kardeşim bu adamla üç sene yaşadı. Sürekli bize bilgi sağladı. Onun sayesinde çok şey öğrendik. Ama sen şimdi iki ay geçmeden adam öldürmeye getirdin mevzuyu. Şimdi de kalkmış Ela'yı görmek istiyorum diyorsun. Bana işimi öğretme.
Şoför hareketlendi.
İyi. Bunu Doğan'ın telefonuna bağlayacaksın. O Rus ajanla ilgili dataları almamız gerekiyor. otuz saniyelik bir iş. Sare, dikkatli ol.